Merhaba, ben Yağmur. Sonuçlar açıklandı. Bütün resimlerimiz çok güzel arkadaşlar. Şimdi ilk resmimiz gelsin. Bu resim ee, e, mister Daha geldi. Resim çok güzel bir şey yaptı. Resim için teşekkür ederim. Sonraki resmimiz gelsin. Bu resmi yapan e, Merex Max Ray. E, yani bunu e, Roblox Miray yapmıştı bir yerler için. İsmini değiştirmiş. Resmini çok beğendim. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Şimdi sonraki resmimize geçelim. Ee, bu resmi Azra Uvu yapmıştı. Bu arada kızın yaptığı resim çok güzel. Yeni profili güzel. Ee, resimde renk olmasa da renksiz de güzel sayılır. Ben bütün renkleri seviyorum. Bu arada dediğim sözde özür dilerim. Normalde her rengi seviyorum diyecektim. Ama neyse, sonraki resmimize geçelim. Ee, bu resim de çok güzel. Yapan e, Fraxilora. Bu arada gerçek ismi neymiş? Resmi çok güzel. Neyse. Yani e, sonuncu resmimize bakalım. <coughs> H S yazısı yazsa da. E, bu resmi yapan kişinin şeyi çok güzel. İsmi Ece. Yani Elif Ece'ydi. üç C üç yani. E, resmi çok güzel ve kazanan kişiyi açıklıyorum. Kazanan hepinizsiniz. Yani resim yarışmasında herkes kazandı. Çünkü hepiniz çok güzeldiniz arkadaşlar. Sizinle gurur duyuyorum. Sizi çizeceğim. Ee, hem de eğer siz yorum yaparsanız size de kalp bırakacağım. Neyse arkadaşlar, video burada bitiriyorum. Umarım güzel bir gösteri yapmışımdır. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.